Merhaba dostlar, bugün sizlere Mercedes C yüz seksen W iki yüz dört modelinde Android bir telefonu e, Mercedes'e nasıl bağlayacağız ondan bahsedeceğim. Elimdeki cihaz Samsung. Şimdi bu cihazı bu e, arabaya nasıl bağlayacağız? Arabamızda Mercedes C yüz seksen dediğimiz gibi iki bin on üç model olması lazım ya da şimdi e, bu telefonu e, te-, arabamızla eşleştireceğiz. Bağlantısını kuracağız. Bakalım nasıl yapacağız. Hemen ondan bahsedelim arkadaşlar. İlk önce yapmanız gereken telefonunuzun Bluetooth'unu açmak arkadaşlar. Bluetooth'unuzu açtıktan sonra zaten otomatik aramaya geçiyor. Yapmanız gereken, telefonumu da şöyle ben sizin görebileceğiniz şekilde bir yere koyayım. Şöyle koydum arkadaşlar, dursun orada. Şimdi telefonumu burada arabayla eşleştireceğim. Burada ses kısmına giriyorum. Burada arkadaşlar, pardon, buraya girmeyeceğiz. Telefon kısmına giriyoruz. Telefon kısmında arkadaşlar alt tarafta cihaz bağlama kısmı var. Şöyle göstereyim ben size yakından. Cihaz bağlama kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar benim zaten bir tane, e, bağlamış olduğum bir telefon vardı. iPhone, e, telefonum burada mevcut. Zaten kanalımızda da videomuz mevcut. Şimdi biz yeni bir telefon bağlayacağız. Samsung Galaxy A yetmişi bağlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada Bluetooth, Bluetooth telefonları ara kısmı var. Aramayı telefonda başlat. Burayı tıklarsanız telefonda arama başlatacaksınız. Siz yukarıdakini tıklıyorsunuz. Aşağı tarafta aramayı başlat kısmı var arkadaşlar. Ona OK dediğinizde arama başlayacaktır. Yalnız etrafınızdaki başka Bluetooth cihazı varsa onları kapatın. Çünkü onları da bulacaktır büyük ihtimal. Şimdi ben telefonumu da şöyle elime alayım. Şöyle de açalım arkadaşlar. Ee, şöyle kodunu da girelim. Şu anda bulamadı. Normal. Bazen bulamayabiliyor. Telefon ile bağla, tekrar ara kısmı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda A yetmiş telefonum yukarı tarafa çıktı. Galaxy A yetmiş olarak gözüküyor. Şimdi artık eşleştirme kısmını yapacağız. Şimdi ben telefonumu da size görebilmeniz için şöyle tutayım. Şimdi ilk önce ben, e, şuradaki joystick'imle arkadaşlar okeyleyeceğim. Okeyliyorum. Lütfen, lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. Lütfen bekleyin derken de telefonumla ikisine aynı anda eşleştirme kodu gönderdi. Yani, e, araba, aracınıza göndermiş olduğu eşleştirme kodu ile telefonunuza gelen eşleştirme kodu aynı arkadaşlar. İlk önce ben arabadakine okeyliyorum. Okey dedim arkadaşlar. Buraya da tamam diyorum. Ve bundan sonra da eşleştirme gerçekleştirecek. Şu anda gördüğünüz gibi eşleştirme başarılı dedi arkadaşlar. Şu anda telefonum bağlı. Gördüğünüz gibi yukarıda, e, telefonumun, e, çekim sinyal gücü mevcut. E, bütün özelliklerini kullanabilirsiniz. Buradan artık müziğe bağlanabilirsiniz. Telefon gelen, gelen aramalarınıza cevap verebilirsiniz. Artık her işleminizi yapabilirsiniz. E, Samsung telefonları da, e, Dediğimiz gibi Mercedes C yüz seksen modelimize, yani aslında bir C yüz seksenle kısıtlamayalım bunu. Mercedes'in birçok modeli bu şekilde. Mercedes araçlarınıza bu şekilde bağlayabilirsiniz. Gelen mesajlarınızı görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu kadar, şurada ekranı yakınlaştırayım ben arkadaşlar. Mesaj işareti mevcut. Burada da zaten hangi cihazın bağlı olduğu mevcut olarak arkadaşlar Galaxy A yetmiş olarak gözüküyor. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yapmanız gereken bu şekilde e, Mercedes aracınıza da istediğiniz Android bir cihazı bu şekilde bağlantısını kurabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Likelamayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın.